Hepsiburada'dan şöyle kocaman bir kutu gelmiş. 10. yıla özel Efsane Kasım kutusuymuş. Bakalım içinde neler var. Şöyle bir göstereyim size önce. Şimdi bunlara tek tek bir bakalım. Şöyle bir şarj kablosu gelmiş. Şöyle bir yumuşacık TV battaniyesi gelmiş. Rengi de çok güzel. Kütüphanemize bir kitap daha eklendi. Hindistan cevizi fındık ezmesi, karamelli fındık ezmesi ve bir polen. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Köyceğiz balı gelmiş. Köyceğiz yöreselden zeytinyağlı çıtlatma zeytin gelmiş. Kavrulmuş tahin. Olarak kurutulmuş çilek ve muz, ada çayı, Türk kahvesi, Sinoz'dan vitamin krem ve baz gelmiş. Makarna lütfenden şöyle Sofya'ya özel karışımlar gelmiş. Refika'dan baharatlı çeşniler, şöyle bir çorap gelmiş. Çorabıma kadar düşünmüşler. Ve Zuber'den kolajen, parfüm. Oo. Beyaz sabunlu bir ıslak mendil, sürahi. Buna da beraber bakalım istiyorum. Kırılmasın. Ve şöyle Paşa'dan bir sürü kuru yemiş gelmiş. Çiğ karışık kuru yemiş. Olmuş tuzlu karışık kuru yemiş. Züber'in ice tea'leri. Şöyle maskeler gelmiş. Kolonya. Şuna da bir bakmak istiyorum. Gül yağlı sabun gelmiş. Böyle meyveli çikolata kaplı barlar gelmiş. Protein barları. Ve notu da okumak istiyorum. Efsane Kasım'ı Türkiye'ye getiren marka olarak bu yıl büyük bir dönüm noktasını kutluyoruz. Efsane Kasım'ın 10. yılı. 10 yıldır bu yolculuğu bizimle beraber efsane kıldığın için teşekkür ederiz. Senin için hazırladığımız bu kutu Efsane Kasım'ın 10. yılına özel indirimler ve sürpriz ürünlerle dolu. Gerçekten gönderdiğiniz bütün ürünler için çok çok teşekkür ederim. Hepsi ihtiyacım olan şeyler ve hepsi kullandığım şeyler. Ama en önemlisi de beni düşünerek böyle bir kutu hazırladığınız için çok çok teşekkür ederim. İyi ki sizinleyim, iyi ki varsınız. Sizi seviyorum.